Ben sattım ben de Fidan.
Fidan arkaya baksana sen de.
Tamam ben arkaya gidiyorum.
Arkaya gitsene Barış sonra.
I got supplies.
Bak bak. Alan verdi bir daha. Kucağımızda. Hayır hayır.
Saçmalama.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Unut onu. Unut onu. Unut onu. Kaç. Bekle. Görelim. Bekle yaklaşsın. Evet gördüm. Barış gel buraya istersen.
Adamı görüyorum.
Kanka o bize yaklaşacak. Bekle bekle. Evet güzel. Bekle çatışıyorlar. Bekle bekle bırak. Biri oyun alanına gitti. Kanki şu an hiç gerek yok. Onlar çatışıyor büyük ihtimalle orada. Öyle de hiç yerimizi belli etmeye gerek yok yani. Onlar açığa çıkacak o zaman sıkacağız.
Marked a vehicle.
İ- İki kişiler.
üçe iki, ikiye bir kaldı. üç iki bir kaldı. Kaçıyor bak biri zaten.
Üç kişiler. Ben üçünü de gördüm. Üçe üç kaldı.
üç kişiler mi?
Üçe üç kaldı.
Yok yok hayır. üç iki bir kaldı. Bak birazdan biri söyleyecek bak. üç iki bir kaldı kanki.
Üçe üç lan.
üç iki bir, üç iki bir bak bekle.
Arabaya bindi.
Sıkalım mı arabaya?
Yo yo yo. Yo. Bekleyin.
Kanka arabayı sıkıyorum. Sıkalım.
Öldürdü.
Bekle bekle sıkma artık.
Aa yok bindi.
Artık sıkma artık sıkma. Drop'a gidiyor sanırım.
Durdu.
Sıkıyoruz. bir, iki, bekle bekle.
Dur.
Sık şimdi. Anamı al. <laughs> Oğlum. Sıkın sıkın.
O bayılttı lan Karlo.
Oha.
Fidan sen niye sıkmıyorsun Fidan?
Alanda kaldılar. Ben sıkacağım hemen onlara.
Barış sen sık.
Ben gidiyorum Kaan. Ha tamam.
O zaman kaldır sen. Ya da ben kaldırıyorum. Sen sık. Barış izle sadece, aynen çıkarlarsa sık. Koşarlarsa sık. Yoksa düşersin bak.
Sis attılar.
Kanka hemen önümüze bak, sis attılar değil mi?
Bayılttım.
Güzel. Nasıl bayılttı lan? Babuş siz burada kalın, ben gidiyorum.
Canını aldım. Evet.
Nerede görebiliyorsunuz mu sistemi?
Sisin sol tarafında. Bayıldım. Kaan, Fidan kaldır. Kaan biz, biz, biz gittik Kaan.
Allah şaka gibi ya.
I need a weapon.
Allah'ım ya Rabbim, muhabbete bak ya. Of.